Here, there is a minaret, Yivli Minare, Yivli Minare. Kind of a symbol of the city. Like if you have, there are some also some shops there on that street too. So this is the downtown.
Aylar değil, bunun için yıllar diyebiliriz. Bu saat hiç doğruyu göstermedi ve böyle de devam ediyor. Şu an turizmin göbeğinde, Antalya'nın göbeğindeyiz. Ve Antalya'nın sembolü olan saat kulesinin doğru göstermemesi bence yetkililere buradan seslenmek istiyoruz. Yani insanlar burada geldiği zaman saat kulesini görüyor ve saatin doğru göstermediği gördüğü zaman alay edici bir durum oluyor burada. Biz aşina olduk artık ya. Doğruyu da gösterirse artık biz yanlış olarak görürüz onu.
Ben çok yanlış olduğunu düşünüyorum. Çünkü hani halk için şey, ben her an saatime olmayabilir veya bakmayabilirim. Her an telefona bakmak istemeyelim. Şarjım bitti mesela, şu an şarjım yok. Şehir merkezinde olan saat kulesinin aktif olması lazım. Böyle yanlışın düzeltilmesini isterim. Çünkü halkın buna ihtiyacı var.